Dünyanın en misafirperver ülkeleri açıklandı. Sonuçları çok şaşırttı. Peki Türkiye kaçıncı sırada? Türkiye kaçıncı sıradadır?
Birincidir ya. Türkiye'den üstün misafirperver yer olur mu ya?
Vallahi ikinci sırada olabilir.
İlk üçe girmiştir ya.
Türkiye kesinlikle ilk üçe girmiştir.
Biri alır herhalde.
Türkiye birinci sırada olması lazım.
29. sırada.
29.
29. sırada.
Allah aşkına.
Yapma ya.
Yok ya.
Vallahi onu yanlış yapmışlar. Onu yanlış yapmışlar. Türkiye ekmeğini yarısını böler, misafirine ver, yedirir, kendi de yer, o da yer.
Dini düşünürse o misafirin çok bereketi var. Öyle düşünen kişi herkes misafirdir.
Misafir kısmetiyle gelir.
Türkiye misafirperver ülkeler sıralamasında 29. sıraya kondu. Misafirperverliğiyle bilinen Türkiye'nin listedeki yeri ise sosyal medyada tepkiye neden oldu.
Yalan tabii canım.
Bir tane Karadeniz'den bir insan gelmiş. Adı da Akif. Akif abi böyle bir yerlere soruyor. Abi dedi hayırdır ne oldu filan. Ya dedi kardeşim şöyle böyle bir yere arıyorum. Adamı götürdük yerine şey yaptık. Gideceği yere ulaştırdık. Ardından bir yemek yedirdik. Yemekten sonra artık ahbap gibi olduk. Adam aradan bir hafta sonra arıyor bizi. Ben Giresun'dan geliyorum. Size fındık, hamsi getireceğim. Bana adresinizi bir söyleyin. Adam bir hafta sonra geldi mesela.
Biz misafir cebimizde 10 lira varsa 5 lirasını yeriz. Yediriz yani, yer yere yeriz.
Dünyanın en misafirperver ülkeleri listesinde en son sıralarda yer alan ülkeler arasında ise Sudan, Cezayir, Türkmenistan ve Afganistan bulunuyor. Misafiri en çok seven ve güzel ağırlayan ülkeler listesinin zirvesinde Bolivya, Angola, Cibuti, Komor Adaları ve Somali var.
Nijerya, Etiyopya, Kamboçya.
Pek inandırıcı değil.
Türkiye Müslüman insan, misafirperver değil, misafirperver yani.
Ben inanmıyorum. Türkiye'den misafirperver olan olmaz yani. Hala durum yine belli değil mi? Denize döküyorlar, anladın mı? Vuruyorlar, öldürüyorlar. Yine Türkiye sahip çıkıyor.